Arkadaşlar tekrar doğadayız. Gerçekten çok güzel bir manzara var burada. Motorumuzla beraber gezintiye çıkmıştık. Burada hem biraz dinlenelim hem de şu güzel manzaranın keyfini çıkarmak istedim ben.
Gerçekten çok güzel. Böyle karşı taraf çamlarla serili. Bir tarafta sağımda solumda çam ağaçları. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Aşağıda ayağımın dibinde neredeyse papatyalar. Gerçekten harika bir manzarası var. Şurada oturup biraz dinlemek istiyorum. Hem de bu ortamı bir soluyalım. Manzarayı izlemek gerçekten muazzam. Şehir hayatında düşünsenize böyle bir ortamı nerede bulacaksın? Ayağının dibinde papatya olacak. Sağında solunda çam ağaçları olacak. Bol oksijen. Rüzgarın sesi müzik gibi. Böyle bir ortam şehirde bulmak imkansız gibi bir şey. Gerçekten muazzam. İnsanların betonarme binalarda psikolojisi bozuluyor. Bence doğaya gelmeleri gerek. Burayı yaşaması, şu papatyayı koklaması gerek. Şu tertemiz çamların arasında oturup bir hava alması, temiz hava alması, şu manzarayı izlemedikten sonra yani hayat bence böyle daha güzel. Bir tarafta kuşların sesi, onlar da böyle kendi aralarında bir şeyler konuşuyorlar ama bilmiyorum. Yani ortam, manzara süper, şahane. İnsanlar buraya gelmeyerek çok şey kaybediyor bence. Gerçekten burayı ailece böyle insanlar gelebilir ama geldiği zaman da temiz bırakmak şartıyla. Bazen ben görüyorum adamlar yemiş içmiş güzel. Ortam da şahane ama pisliklerini sağa sola atıp gidiyorlar. Yarın bir gün buraya tekrar yine sen geleceksin. Yine buraya oturacaksın yani. İnsanların bilinçlenmesi gerek bence. Bugün gelirken bir sürü şey gördüm. Bir tane yılanın böyle karşıdan geçtiğini gördüm. Bir tane gelirken sincap gördüm. Yani şehirde böyle bir imkan var mı? Böyle bir şey görmenizi. Betonarme yer. Her taraf beton. Ama şu manzara ben hiçbir şeye değişmem. Motorumuzla beraber gezmesi de ayrı bir keyifliydi. Böyle çamların serili olduğu, pınarın aktığı, buraları yaşamak, hissetmek bence çok güzel. Herkesin bence doğaya gelmesi lazım. Buraları hissetmesi lazım. Yaşaması lazım. Şu papatyayı koklaması lazım canlı canlı. Manzara şahane.
Yani biraz da şöyle düşündüğümüz zaman, geçmişe döndüğüm zaman küçüklüğümüz aklımıza geliyor. Bu çam ağaçlarının arasında e, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz beşik yapardı, salıncak yapardı küçüklere. Onlarla yaşadığımız böyle hatıralar aklıma geliyor benim buraya geldiğim zaman. Yani burayı hissetmek insanı biraz beni eskiye götürdü. Küçükken dedemin yaptığı salıncakta sallandığımı hatırlıyorum. Çamın dibinde oturup da böyle sıcaktan korunmak için gölgesinde dinlendiğimiz zaman tertemiz havayı soluduğumuzu düşünsenize. Gerçekten muazzam.
Arkadaşlar motorla gezerken tepeye tırmandık. Yeşillik, çamlık bir bölge. Hava da yavaştan bozmaya başladı. Aslında doğanın güzelliği burada. Bir anda hava bozuyor. Bir günde dört mevsim yaşayabiliyorsun aslında. Yani sadece iyi havada doğaya gitmek değil olay. Bozuk havada, yağmurlu havada. Onun da kendine göre bir güzelliği var bence. Bir tarafta kuşların sesi, böyle güzel bir manzara. İnsanı böyle dinlendiriyor, huzur veriyor. Arkadaşlar ateşimizi yaktık. Tavamızı ısıttık. Böyle kendimize bir şeyler yapacağız dağda. Hafiften yağmur çiselemeye başladı. Çayımız kaynadı. Çam iğnesinden çayımız. Tadı çok güzel. Bir taraftan da tavamızı alıp koyacağız. Yumurtasını da kıralım. Bu şekilde biber, biraz pastırma, yumurta çok güzel olacak bence.
Ateşin şöyle bir özelliği var. İnsana güven verir, ısıtır. Şu yaptığımız e, yemeğin cızırtısı bile insanı içini ısıtmaya yetiyor. Arkadaşlar yağmura yakalandık ama gene de dindiği zaman tekrardan ısıttık, daha güzel oldu. Yağmurun da böyle bir güzelliği var. Gerçekten manzara çok güzel. Ekmeklerimizi de bir taraftan ısıtıyoruz. Bir taraftan çam iğnesinden çayımız, o da kaynıyor, ısındı. Manzara mükemmel. Hala da yağmur sepeliyor. Şu ortamda şu huzuru bence hiçbir yerde bulamazsınız. Her taraf yemyeşil. Yağmurun çısıltısı. Apayrı bir güzellik. Biraz ıslandık ama bence değer doğada şu ortamı yakalayabilmek herkese de. Arkadaşlar bizim menü bugün böyle. Sizin adınıza da buradan tadına bakacağız. Herkese doğadan selam olsun.